Have a kit.
Bir daha dön, bir daha dön, bir daha dön. Aa, dönemiyoruz, dönemiyoruz. Veya koş, B'ye koş midden.
Koşarsın koşarsın koş. Raze operatör değil.
Oğlum B'den B koş lan B.
Reyna.
Last player standing.
I got the spike.
Spike down mid.
Raze
10 seconds left.
Buraya yakın olmamasını diyeceğim. Başka bir şey yok.
Spike planted. Drop in a smoke.
One enemy remaining.
Boşluğu açık nasıl sizde oynuyor? Tam seni City zannedecek ya yüksek. Helal olsun.
Ya Reyna sen aptal mısın kanka?